Timur Cihantimur'un baba parası ve A B D pasaportu Amerika yargısı karşısında işe yaramadı. Bunlar yaşanırken Amerika'da, Türkiye'de neler oldu? Daha doğrusu Türkiye'de demeyeyim de Silivri'de MASAK'ın operasyon yaptırmasına sebep olan kara parayı aklama suçu işlemişlerse ağır cezalar söz konusu. Hal böyle olunca o rapor gelmeden savcının tahliye istemesi bence düşündürücü. Tutuklunun yemek yememe konusu tanıdık geldi mi size? Evet dediğinizi duyar gibi. Nihal Candan'ı hapisten çıkaran anoreksiya, Dilan Polat'a tahliye getirmese kahrolsun yemek yememe sendromu. Bana göre büyük bir ihtimalle cezaevine son gidişleri olur bu. Eğer Magazin Noteri'nin kıymetli aboneleri, değerli izleyicileri, hepinize bir kez daha en samimi dileklerimle selam, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bugün sizlere Türkiye'nin Fransa'dan alınan e, yargı sistemiyle Amerikan yargısı arasındaki e, somut örneklerle bariz farkları küçük küçük notlarla anlatmak istiyorum. E, hukukçu değilim, o yüzden haksızlık yapmak istemem. Ama e, gördüğümü de okuduğumu da e, anlayacak e, I Q'ya ve kapasiteye sahibim. Diyeceksiniz ki nedir bunlar? Bir, ehliyetsiz, reşit olmadığı için ehliyetsiz kullandığı lüks cipiyle bir insanın ölümüne, dört kişinin yaralanmasına sebep olan Timur Cihantimur'la yazar annesi Eylem Tok, biliyorsunuz kaçtıkları Amerika'da. Türkiye'nin haklarında çıkardığı kırmızı bülten üzerine yakalandılar. Gözaltına alınıp tutuklanmaların ardından çıkarıldıkları mahkemede savcı ve hakimin onlara tavrını gördükçe bizdeki bazı e, tutukluların ve e, yargı sürecini ister istemez bir e, insan hatırlıyor. Şimdi Timur Cihantimur'un avukatları babasının burada iki evi var, ona bakacak insanlar var deyip kefaretle tahliye istemesine rağmen ne savcı buna izin verdi ne de hakim. Hatta yargıç ne diyorsun diye sorduğu zaman savcıya, bunlar birkaç saatte suç işledikleri Türkiye'den kaçtı diyerek nedenli güvenilmez olduklarını e, dikkat çekti. Yani Timur Cihantimur'un baba parası ve A B D pasaportu Amerika yargısı karşısında işe yaramadı. Tutuklu bulunduğu yerde ona tuvalet temizletmişler, ot yoldurmuşlar, e, Cilt alerjim var, alerjim var deyip krem ve ilaç istemiş. Yetkililer cilt kuruluğuna karşı bol bol su içmesini tavsiye etmişler. Şimdi oradaki yargılama nasıl sonuçlanacak merakla bekliyorum. Yani Timur Cihantimur ve aynı annesi Eylem Tok e, Amerika'da her ne kadar e, bir suç işlememiş gözükseler de e, federal suçlu olarak gözaltındalar. Çünkü haklarında kırmızı bülten var. Şimdi bunlar yaşanırken Amerika'da, Türkiye'de neler oldu? Daha doğrusu Türkiye'de demeyeyim de Silivri'de, Marmara Cezaevinde. Çünkü orada hepimizin tanıdığı sosyal medya fenomenleri var. Boston'da adalet çarkı, hukuk sistemi böylesine hızlı ve etkin işlerken Silivri'de, yani bizim sosyal medya ünlülerimizin kaldığı cezaevinde, Marmara Cezaevinde ne oldu? Şimdi aylık rutin e, tutukluk durumlarını gözletil, e, gözden geçirmesine ilişkin davada ilk defa savcı Dilan Polat'ın tahliyesini istemiş. Hakim de MASAK'tan beklenen nihai rapor gelmedi diye talebi reddetti. Şimdi MASAK'tan beklenen rapor ne? Kara para var mı yok mu? Bunu ortaya koyacak. Şayet gözaltına alınmalarına, MASAK'ın operasyon yaptırmasına sebep olan kara parayı aklama suçu işlemişlerse ağır cezalar söz konusu. Hal böyle olunca o rapor gelmeden savcının tahliye istemesi bence düşündürücü. Çünkü e, savcı dosyaya hakim. İddianameyi hazırladı çünkü. Demek ki Dilan Polat ve Engin Polat dosyasında tutukluk almalarını gerektirecek ciddi bir suç yok. Kara para dışında eğer kara para ispatlanırsa o başka. Şimdi Dilan Polat'ın tahliye hayali bir başka bahara kaldı ama çıkış arayışları sona erdi mi? Hayır. Tutukluluğuna tepki olarak <clears throat> yemek yediği için otuz yedi kiloya düşünce tahliye edilen Nihal Candan bir daha girmeyeceğim dediği sosyal medyasından bir paylaşım yapınca anlat, Türkiye öğrendi ki kız kardeşi Bahar Candan hapiste değil, Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi altındaymış.
Türkiye Nihal Candan'ı otuz yedi güne düştüğü için mi yoksa tutuklu kaldığı süre göz önüne alınarak mı tahliye edildiğini öğrenemeden anlaşılan o ki Bahar Candan'ın da eli kulağında. Mazhar Osman'ın doktorları cezai ehliyeti yoktur derse, bir heyet raporu verirlerse cezaevine dönmeden özgürlüğüne kavuşur. Bahar Candan naş naş yapar, naş naş. Şimdi <clears throat> Eylem Tok ve Timur Cihantimur'un duruşmalarını izlemek için Amerika'ya giden gazeteci Emrullah Erdinç dönüşlü bir bombayı patlattı. Erdinç X hesabından şunları yazdı. Cezaevinden aldığım son bilgilere göre Dilan Polat'ın avukatlarıyla görüşleri normale dönmüş durumda. Ancak bu kez zamanının çoğunu revirde geçiriyor. Dilan Polat yemek yemediği için bitkin bir halde ve ara sıra baygınlık geçiriyor. Bu nedenle de hemen revire götürülüp müdahale ediliyor. Durumu cezaevi yönetimi tarafından takip ediliyor. Danananan. Bunun devamı var şimdi. Bu e, bitkin düşme, zayıflama, bayılma hali bir daha çıkacak karşımıza. Şimdi tutuklunun yemek yememe konusu tanıdık geldi mi size? Evet dediğinizi duyar gibi. Tahliye edilmek için denemedik yol bırakmayan Dilan Polat'ın aynı cezaevinde otuz yedi kiloya düşüp çıktıktan sonra Nihal Candan'ın iznine gittiğini anlıyorum ben. Ki haklı. Onun başı kel mi? Değil. Simsiyah saçları var. Boya moya her neyse. Şimdi Nihal Candan'ı hapisten çıkan, çıkaran anoreksiya Dilan Polat'a tahliye getirmese kahrolsun yemek yememe sendromu. Şimdi kara para aklamasıyla beş Kasım iki bin yirmi üçten beri hapiste olan Dilan Polat'ın yeni koğuş arkadaşı var bu arada. Hürriyet'ten Özge Erikar'ın manşet olan özel haberinden anlıyoruz ki, anladık ki veya öğrendik ki yüksek kar vaadi ve fon vurgunuyla yirmi dokuz kişiyi dolandıran eski bankacı Seçil Erzan'la Dilan Polat cezaevinde, Marmara cezaevinde koğuş arkadaşı oldu. on dört aydır Silivri ceza, şey, Silivri'deki Marmara cezaevinde bu Seçil Erzan. Eskiden koğuş arkadaşları Nihal ve Bahar Candan'dı. Nihal Candan e, zayıflayıp uçtu gitti. Bahar Candan'la bu kavga ettiler. E, İşte ışığı yakıyorsun, beni uyutmuyorsun falan filan, böyle aralarında koğuşu paylaşamadılar. Ayrıldılar. Gece e, koğuş arkadaşı da e, zaten Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde. Şimdi <clears throat> Dilan Polat'ın koğuş arkadaşları kız kardeşi Sıla Doğu ve e, sanıyorum mali müşavirlerden biri bu. Nilgün Yılmaz'dı. Şimdi onlar da tahliye olunca Dilan Polat da yalnız kaldı. Yalnız burada enteresan bir durum var. E, cezaevi yönetimi Adnan Oktar davasından tutuklu kedi, <laughs> kedicikler, kedicikleri bunların yanına yerleştirme kararı almış. E, öl, hal böyle olunca e, bunlar demişler ki biz kader arkadaşı olalım. Bu kediler bizi, kedicikler bizi tırmalar. Şimdi ikisi <coughs> kader arkadaşı olduğuna göre koğuş arkadaşı oldular şimdi. Ne diyelim, Allah muhabbetlerini artırsın. Seçil Erzan döviz, zeng, döviz zenginlerinin nasıl keklenir konusunda, Dilan Polat ise merdiven altı güzellik malzemelerini allayıp pullayıp satarak nasıl zengin olur konusunda uzman. O yüzden konuşacakları çok şey var. Gelelim yirmi altı Haziran'da Dilan Polat, Engin Polat ve babası Sezgin Polat'ın bir kez daha hakim karşısına çıkmasına. Dilan Polat duruşma salonuna girerken Allah'ım hiçbir suçum yok diye haykırıp yere yığılmış, bayılmış. Ee, zaten Emrullah Erdinç'in cezaevi yönetiminden aldığı bilgi neydi? Ee, yemek yemediği için halsiz kalıyor, zırt pırt fenalık geçiriyor, baygın hale düşüyor. Zaten e, çelimsiz bir e, vatandaş, yakındır yani otuz beş kiloya düşmesi. Neyse, infaz korumaları doktor çağırdı. Mahkeme başkanı Dilan Polat'ın salondan çıkartılmasını istedi. Ama avukatları itiraz etti. Salonda otursun dedi. İşte o da bir e, enteresan duygu sömürüsü. Yani sağlık daha önemli. Yani bir savunma yapacak durumu yok zaten. E, niye savunma yapacak durumu yok söyleyeceğim şimdi zaten. Bu arada mahkeme ara kararını açıkladı. Dilan Polat, Engin Polat ve Sezgin Polat'ın tutuksuz yargılanmalarına karar verdi. Peki hangi davaydı bu? Şarkıcı ve güzellik merkezi sahibi Banu Parlak'ın iş yerine kurşunlatılması.
Banu Parlak şikayetini geri çektiğinde söyledim Dilan Polat ve Engin Polat'ın bu davadan yırtacağını. Artık bunun kamu davasına döneceğini. Nitekim öyle oldu. Bunlar hakkında e, bir dava daha vardı biliyorsunuz. Komşularıyla kavga ettiler, darp, hakaret, tehdit falan. O komşuları da şikayetinden vazgeçti. Dolayısıyla bu çiftin hakkında geriye kaldı tutukluluklarını sağlayan tek bir dava. O da ne? Gözaltına alınmalarına sebep olan MASAK soruşturması. yedi aydır, hatta yedi ay geçiyor, MASAK kara para var mı yok mu konusunda nihai bir rapor veremedi. Bence bu önemli. Niye veremedi? Bir şey uzuyorsa e, bu suçlananlar hakkındaki e, davada iddia sahipleri iddialarını ispatlayamıyorlar demektir. Yani kanaatim o ki bu gidişle e, MASAK'tan bu belge gelmediği sürece buradan da yırtarlar. Dilan Polat ve Engin Polat duruşmadan sonra cezaevine gönderildi. Bir daha söyleyeyim. Bana göre büyük bir ihtimalle cezaevine son gidişleri olur. Bu eğer MASAK kara parayı ispatlayamazsa. Şu ana kadar böyle bir durum gözükmüyor. Hepinizi bir kez daha selamlıyorum. Sağlık, mutluluk, huzur ve de bol para diliyorum. Şen ve esen kalın. Hoşça kalın.